Konfederasyonu'nun değerli başkanı, kurye dernekleri ve motosiklet kulüplerinin kıymetli temsilcileri, kıymetli medya mensubu arkadaşlar, hoş geldiniz. Marmara Denizi'nin etrafını altın kolye gibi işlediğimiz Kuzey Marmara Otoyolu'nun Kınalı mevkiindeyiz. Karayollarımızda iki teker üzerine seyreden cesur ve büyük yürekli sürücülerimize selam ve muhabbetlerimi sunuyorum. Öncelikle İstanbul Sultangazi'de motosikletiyle geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybeden kıymetli basın mensubu Rauf Kemal Gerze, Allah'tan rahmet, kederli ailesine, sevdiklerine ve siz değerli medya mensuplarına başsağlığı diliyorum. Bakanlık olarak sadece yollarımızın alt ve üst yollarını, üst yapılarını itinayla yapıp trafik seyrinde can ve mal emniyetini en üst seviyeye çıkarmak için büyük bir mücadele sergiliyoruz. Bu kapsamda karayollarımız üzerinde motosiklet koruyucu otokorkuluk sistemlerini kuruyor, mevki sayısını ve uzunluklarını da artırıyoruz. Karayollar üzerindeki motosiklet koruyucu otokorkuluk sistemlerimiz kaza anındaki çarpışma şiddetinin azalmasına yöneliktir. Bu otokorkulukları motosiklet kazalarının yoğunlaştığı ve risklerin yüksek olduğu kesimlere koyuyoruz. 2021 sonu verilerine göre trafiğe kayıtlı tam 25 milyon taşıtın %15 gibi önemli bir oranı motosikletlerimiz tarafından oluşturulmaktadır. Bu da karayollarında kayıtlı 3 milyon 800 bin motosiklet demek. Maalesef kazalar hepimizi sarsıyor ve düşündürüyor. Bununla mücadele etmek istiyor, tek bir kardeşimizi daha kaybetmek istemiyoruz. Hepimize büyük görevler düşüyor. Kazaları azaltmak, yol güvenliğini sağlayan motosiklet dostu bariyer uygulamalarını artırmamız gerektiğini de çok iyi biliyoruz. Kıymetli motorcu arkadaşlarım, karayollarımızın kaza tespit tutanaklarının analizlerine göre en çok risk taşıyan hat ve noktalara bugüne kadar 13.000 metrenin üzerinde motosiklet koruyucu otokorkuluk sistemlerini kurduk. Bu yıl içerisinde de 40.000 metreye yakın otokorkuluk sistemi yapmayı planlamıştık ama bunu çok çok daha artıracağız. Buradan karayollarında seyreden diğer tüm araç sürücülerine seslenmek istiyorum. Karayollarında her tür ve model araçlarımızın ortak kullanım hakkı bulunmaktadır. Araçlarımızdaki tekerlek sayısı bize öncelik ve geçiş üstünlüğü kesinlikle vermez. Özellikle büyük araçların yanlarındaki kör noktaları da gören ayna sisteminin yaygınlaştırılması gerekiyor. Kıymetli arkadaşlar, ülkemizde belirli bir yaygınlıkta olan elektronik alışveriş ve kapıya dayalı sistemi Covid-19 pandemi sürecinde katlanarak arttı.
İnsanların sokağa bile çıkamadıkları bir süreçte onların gıda ve her türlü ilaç ihtiyaçlarını kapılarına kadar götüren kıymetli kuryelerimizi yürekten kutluyorum. Arkadaşlar, bu bir bilinç işi. Tüm sürücülerimizin bu konuda bilgi ve bilinç düzeylerinin artırılmasına yönelik her türlü etkinliklere destek olmaya devam edeceğiz. Tırıyla, otomobiliyle, otobüs ve motosikletiyle sizler karayollarımızın vazgeçilmez aktörlerisiniz. Bizler yeni yapılan otoyollarımızda akıllı ulaşım sistemlerinin en gelişmiş kontrol ve denetim sistemlerini 7/24 esasına göre uyguluyoruz. Kazaların azaltılması, can kayıplarının ve yaralarının azaltılması, hatta hiç olmaması, hızlı, güvenli ve konforlu yolculuk yapılması bizim, sizin ve tüm ülkemizin hakkıdır. Hakkımız bir başkasının hakkını gasp etmek asla değildir. Trafik ihmali, dalgınlığı, kuralsızlığı asla tolere etmiyor. Bedeli ağır ve katlanılmaz oluyor. Bu bilincin ülkemizde yaygınlaşması için tüm birim ve bakanlıklarımızla canla başla çalışıyoruz ve çalışmaya da devam edeceğiz. Bu yöndeki faaliyetlerimizi daha da ileriye taşımak için tüm birimlerimiz arasındaki eşgüdüm ve ortak çalışma imkanlarını artırmaya devam edeceğiz. Siz sürücü kardeşlerimiz ile omuz omuza bu bilinci daha da yaygınlaştıracağız. Bu duygularla sizleri selamlıyor, kazasız, belasız, emniyetli sürüşler diliyorum. Sağ olun, var olun, sağlıcakla kalın.
Toplu bir fotoğraf alacağız şimdi.